Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Söğütlü Çeşme'ye geldim şimdi. Ee, müze gazhane buraya yakınmış. on sekiz dakika yürüme mesafesi var diyor. O yüzden şimdi yürüyeceğiz.
Acaba?
Bedava pamuk şeker aldım.
Acaba? Gel bakalım. Gel bakalım şöyle.
Güzel. Arkadaşlar ben şöyle bir yer buldum. Çizerlerini yaşatan çizgiler. Arkadaşlar acilen bulduğum şeye bakın. Şimdi buraya bakıyorum, tamam mı? Arkadaşlar, Yıldız Teknik Üniversitesi. İnanamıyorum. De yirmi ikinci yılda yapılmış. Bunlar bayağı eski. Kurumuş hatta. Aha, birisi Freddy Fazbear çizmiş. Değil mi ya bu? Y K S Baykuş Akademi. Mimar, Mimar Sanatlar Güzel Sanatlar Üniversitesi falan yazıyor. İzimizi bıraktık arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün özgür irademi biraz fazla kullanmaya karar verdim. Ve yanlışlıkla terk edilmiş bir müzeye geldim. Şu an o müzenin en üst katındayım ve bu da bu böyle müze böyle yani. Ee, çizerlerini yaşatan çizgiler, bu çok eski bir sergi. Herhalde kapandıktan sonra kimse buna şey yapmaya karar vermemiş. Bir restorasyon falan. Yani iki sene önce de vardı bu sergi. Böyle garip grup şeyler var. İstersem koşabilirim. Вот, друзья, мы пришли э, в Кадыкёй Boğazı. Это самая главная достопримечательность на Кадыкёе, и все тут ходят смотреть на вот эту штуку, они залазят, так фоткаются, как всегда. Вот. А это я. И мне сейчас очень стыдно, потому что я сильно кричала. Но потому что я на наушниках, потому что я типа снимаю как селфи-палка, люди, наверное, думают, что я какой-то там инфлюенсер. Из-за этого я могу разговаривать сколько я хочу и делать, что хочу. Это вообще круто. Очень круто. Вот это Кадыкёй.
Супер. Тут этот Чарли Чаплин. Ee, bir de eklemek istedim. Eskici'de şöyle bir şey buldum. Döndürünce böyle şeyler çıkıyor. Aynası falan da var. Bayağı kullanışlı. Ee, ama çok pahalıydı, almayacağım. Evet arkadaşlar, kendime Burger King'den Ocean içeceği aldım. Bugünlük bu kadar overthinking gezisi yeter. Çok fazla müzik dinledim. Çok fazla yer gezdim. Artık sırtım ağrıyor. Son bir şurada bir estetik e, çekim yapayım. Sonra da artık Marmara'ya doğru yürüyeceğim. Yeter bu kadar. Tüm günüm burada geçti. Arkadaşlar update. Şöyle bir şey buldum. Sadece yirmi lira. Bu, bu çağda yirmi liraya böyle bir şey nasıl bulabilirim ya? Ejder meyvesiyle slushy. Beraber kombin videosu çekelim mi? Tamam, istiyorum. Gel. Şimdi döneceğiz. Tamam. Arkadaşlar son update. Şarjım bir bu arada. Şu ikisini karıştıracağım çünkü e, elimde başka yer yok. Süper bir şey oldu. Görüşürüz.
Devam edecek. Zirve noktaya ulaşacağız ve bizi zirve noktaya ulaşacak isimlerden birisi Ozbi bizimle beraber olacak. Şu an sesinizi duyuyor. Güçlü bir şekilde rap sanatçımız. Hazır mısın Bakırköy? O halde Ozbi geliyor.
Evet, eve dönmeden önce e, dedim ki bir Bakırköy'de ineyim. Buraya bakayım çünkü Bakırköy'de bir şey olacaktı. Burada da Ozbi'nin konseri olacakmış. Böyle işte konser oluyor. Şuradaki ışıkları da göstereyim. Çok güzel. Ee, bir yarım saat sonra annem beni buradan alacak. Eve gideceğiz. Bu sefer cidden son ama. Bu sefer cidden başka bir yere gitmiyorum. Bitti gün.